bin sekiz yüz doksan dört kışıydı ve İstanbul benzersiz bir dönemi yaşıyordu. Osmanlı İmparatorluğu hala üç kıtaya yayılmıştı. Ancak zamanın ağırlığını hissetmeye başlamıştı. Fatih Mahallesi'nin dar sokakları, yeni pişmiş ekmek kokusunu, kalabalık pazarlardan gelen baharatların kokusunu ve akşamüzeri lambaların dumanını karıştırıyordu. Yün uzun paltolar giymiş adamlar, politikayı tartışmak için kahvelerde toplanırken, seyyar satıcılar ürünlerini güçlü seslerle duyuruyordu. İşte o sokaklarda, eski camilerle ahşap, oyma balkonlu evlerin arasında Mehmet Kaya ve Aysel Kaya çifti yaşıyordu. Mehmet saygın bir kumaş tüccarıydı. Kapalı çarşı yakınlarında küçük bir deposu vardı. İmparatorluğun dört bir yanından gelen ipek, yün ve pamuk satıyordu. İşleri onu uzak yerlerden gelen yolcularla tanıştırıyor ve her zaman eve, eşi için hikayeler ve küçük hediyeler getiriyordu. Aysel ise nezaketiyle tanınıyordu. Mahalledeki yaşlılara bakar, annelere çocuklarıyla yardım eder, yoksullara yiyecek verirdi. Toplumun onlara duyduğu saygı ve sevgiye rağmen, onları eksik bırakan bir şey vardı. Çocukları yoktu. Yıllarca beklediler. Yıllarca her deneme hüsran ve sessizlikle sonuçlandı. Ta ki bin sekiz yüz doksan üç ortalarına kadar, haber nihayet geldi. Aysel hamileydi. Mehmet'e söylediğinde, sevinçten ağladı ve onu sıkıca sarıldı. Haber hızla mahallede yayıldı. Yaşlı kadınlar hazırlıklara başladı. Dikkatle giysiler işliyordu. Mehmet renkli kumaşlar aldı ve ünlü bir ustaya ahşap bir beşik sipariş etti. Her şey beklenen bebeğin gelişine hazırdı. Ama mutlulukla başlayan bu hikayenin beklenmedik bir yönü vardı. Kış geldi ve on yedi Ocak bin sekiz yüz doksan dört gecesiyle birlikte rüzgar keskin bir şekilde esiyordu. İstanbul'un çatılarında ince bir kar tabakası vardı. Kaya ailesinin evinde lambalar, Aysel'in beklediği odayı aydınlatıyordu. Yanında, dünyaya yüzlerce çocuk getirmiş tecrübeli ebelik yapan Fatma Hanım vardı. Ancak Mehmet'in isteğiyle, zengin ailelere ve yetkililere hizmet eden, geçici olarak İstanbul'da yaşayan Fransız doktor Henri Duval da oradaydı. Saat yirmi iki on dörtte ilk ağlama odada yankılandı. Bir erkek çocuk. Güçlü, sağlıklı, açık tenli. Aysel yorgun ama mutluydu. Dört dakika sonra, herkesin şaşkınlığına başka bir ağlama duyuldu. Bir erkek çocuk daha. Oda fısıltılarla doldu. Fatma Hanım, bu kadar benzer ikizler görmemişti. Her şey bitti diye düşündü. Ama saat yirmi iki yirmi altıda üçüncü bir ağlama duyuldu. Üçüncü erkek çocuk. Üçüzlerdi. Hepsi inanılmaz derecede benziyordu.
Derin gri mavi gözler, ince hatlar ve ense kısmında hilal şeklinde doğum lekesi. Doktor Duval dikkatle izliyor. Notlar alıyordu. Bir şey söylemiyordu ama bakışları sorulardan çok cevaplar taşıyor gibiydi. Sonraki günlerde mahalle büyülenmişti. Üçüz görmek nadirdi. Hem de bu kadar birbirlerine benzeyenleri daha da nadirdi. Ama kısa süre sonra bu büyü yerini huzursuzluğa bıraktı. Çocuklar diğer bebekler gibi ağlamıyordu. Keskin çığlıklar yerine, neredeyse melodik, yumuşak ama uyum içinde tekrar edilen sesler çıkarıyorlardı. Sanki bir şeyler mırıldanıyorlardı. Farklı odalarda uyuduklarında bile tam aynı saniyede uyanıyor. Başlarını aynı yöne çeviriyorlardı. Altı aylık olduklarında kimsenin tanımadığı kelimeler söylemeye başladılar. Bir komşu, geceleri üç çocuğun yetişkin tonuyla konuştuğunu duyduğunu iddia etti. Başka bir komşu ise odaya girdiğinde, kendisini çocuklardan çok daha yaşlı gözlerin izliyormuş gibi hissettiğini söyledi. Mehmet ve Aysel ziyaretçilere kapılarını kapatmaya başladı. Yabancıların çocuklarına dokunmasına izin vermiyorlardı. Ama Doktor Duval sık sık geliyordu. Her zaman defteriyle, sürekli izliyordu. Daha ayrıntılı incelemeler için çocukların Cerrahpaşa İmparatorluk Hastanesi'nde muayene edilmesini önerdi. Mehmet tereddüt etti ama sonunda kabul etti. Hastanede Osmanlı ve yabancı doktorlar detaylı incelemeler yaptılar. Kafalarını ölçtüler, refleks testleri uyguladılar ve dil testleri yaptılar. Sonuç, ortalamanın üzerinde zeka ama mantıklı bir açıklaması olmayan senkronize davranışlar. Bazı doktorlar bunun tesadüf olduğunu söyleyip güldüler. Diğerleri ise çekingen davranıp yorum yapmaktan kaçındı. Duval, Paris Tıp Akademisi'ne göndermek üzere bir rapor yazmaya karar verdi. Günlerce her detayı kaydetti. Ancak gönderimden önceki gece ortadan kayboldu. Otel odasının kapısı içeriden kilitliydi ama oda boştu. Masanın üzerinde yırtılmış bir defter vardı. Okunabilen bir kısmında şu yazıyordu: Çocuklar, onlar değiller. Ve başka hiçbir şey yoktu. Zaman geçti ama olay karanlık bir yola girdi. Şubat bin sekiz yüz doksan altıda İstanbul'u bir fırtına vurdu. Ertesi gün Kaya ailesinin evi açıktı. Yemek masanın üzerindeydi. Lambalar yanıyordu. Ama kimse yoktu. Bir balıkçı, şafak öncesi boğaz kıyısında duran, denize sabit bakışlarla bakan üç çocuğu gördüğünü söyledi. Onlara seslendi ama çocuklar sis içinde kayboldu. Haftalarca aramalar yapıldı.
Hiçbir ceset bulunamadı. Hiçbir ipucu yoktu. Sadece sessizlik vardı. Fatih Mahallesi bu konuyu konuşmayı bıraktı. Sanki bütün şehir unutmaya karar vermişti. On yıllar sonra, bin dokuz yüz altmışlarda, bir tarihçi bir aile arşivinde üçüzlerin bir fotoğrafını buldu. Yan yana oturuyorlardı. Kameraya rahatsız edici bir yoğunlukla bakıyorlardı. Kısa bir süre sonra, emekli bir doktor, bin dokuz yüz yirmide gözleri açık renkli ve garip bir aksanla konuşan üç özdeş adamın kendisini ziyaret ettiğini açıkladı. Ebeveynlerini nerede bulabileceklerini öğrenmek istiyorlardı. Doktorun cevabı yoktu ve onları bir daha hiç görmedi. Bugün bile bin sekiz yüz doksan dört üçüzleri olayı açıklanamamıştır. Sadece nadir bir genetik tesadüf olabilirler miydi? Yoksa Osmanlı tıbbının bile kaydetmeye cesaret edemediği bir şey miydi? Az önce İstanbul'un silmeye çalıştığı hikayeyi dinlediniz. Şimdi ben bilmek istiyorum. O fırtınalı gecede sizce ne oldu? Yorumlarınızı bırakın, kanala abone olun ve hazırlanmış olun. Çünkü bir sonraki hikayede yüz yirmi yıldan fazla süredir kilitli duran bir dosyayı açacağız. İçinde ne varsa, tarihe bakış açınızı sonsuza dek değiştirebilir. bin sekiz yüz doksan dört kışının içindeydik. İstanbul'un sokakları, Fatih Mahallesi'ndeki eski taşların ve ahşap evlerin üzerine sessizce yağan ince bir kar tabakasıyla kaplanmıştı. Hava keskin ve rüzgar, sadece bedeni değil, zamanı da donduruyormuş gibi soğuk esiyordu. O dönemde İstanbul, derin tezatlarla dolu bir şehirdi. Bir yanda yüzyılların görkemini tanıklık eden camilerin ve sarayların altın kubbeleri, diğer yanda, baharat ve taze ekmek kokularıyla karışan halkın seslerinin yankılandığı dar ve dolambaçlı sokaklar vardı. Canlı, coşkulu bir metropoldu. Ama yavaş yavaş akıp giden bir tarihin yüküyle de işaretlenmişti. Osmanlı İmparatorluğu hala geniş topraklara hükmediyordu. Üç kıtaya yayılmıştı. Ancak çöküşün işaretleri görünmeye başlamıştı. O dönemin gelenekleri, inançları ve hatta tıbbı, gizemlerin ortaya çıkmasına izin vermeyen sınırlarla karşı karşıyaydı. Ve işte bu karmaşık ortamda, İstanbul'da kimsenin yüksek sesle anlatmaya cesaret edemediği bir hikaye ortaya çıktı. Sadece dumanlı kafelerin gölgelerinde ve hareketli pazarların köşelerinde fısıldanarak dolaşan bir hikayeydi. Yaşlı tüccarlar gençlere garip olayları anlatır. Hep endişeli bir bakışla, sanki duvarların bile onları duyacağından korkar gibiydi. Hikaye, aynı çatı altında, aynı saatte, sert bir kışta doğan üç çocuktandı. Üçüzler. O dönemde nadir, neredeyse imkansız olan bir durumdu. Ve bu durum kendi başına herhangi bir doktorun ya da meraklının dikkatini çekmeye yeterdi. Ama asıl şok edici olan, aynı anda doğmuş olmaları değildi.
O üç kardeşin paylaştığı, ne tıp ne inanç ne de imparatorluğun en bilge kişileri açıklamaya cesaret edemediği başka bir şeydi. Kimse o kardeşleri birleştiren garip bağı tam olarak nasıl tarif edeceğini bilmiyordu. Öyle derin bir uyum içindeydiler ki, davranışları, duyguları hatta düşünceleri görünmez bir iplikle birbirine bağlı gibiydi. Gözle görülmeyen ama onları izleyen herkes için acı verici derecede gerçek bir bağ. Mehmet ve Aysel Kaya çiftçinin sabırsızlıkla beklediği çocukları için umut ve neşe dolu başlayan hikaye, kısa zamanda karanlık bir bilmeceye dönüştü. Kapalı çarşıya yakın o ahşap evin etrafını saran sessizlik, duvarların çok ötesinde sırlar saklıyordu. O dönemde mümkün olduğu düşünülen her şeyi zorlayacak sırlar. Ve geceler uzadıkça, şehir sisle kaplandıkça, İstanbul'un üçüzlerinin gizemi derinleşiyordu. Şimdi bu hikayeyi dinlemeye hazırsınız. Yüzyılı aşkın bir süre önce yaşanmış, gizem, korku ve şaşkınlık dolu bir hikaye, hala şehrin eski sokaklarında yankılanıyor. Gerçeklik ile efsaneyi, bilim ile batıl inancı harmanlayan ve imkansız hakkında düşündüklerinize meydan okuyan bir masala dalmaya hazırlanın. Bu, şimdiye dek kimsenin cesaret edemediği hikaye. Mehmet Kaya, Fatih semtinde çok saygı duyulan bir kumaş tüccarıydı. Kararlı duruşu ve kesin bakışıyla Mehmet, adını sıkı çalışma ve dürüstlükle inşa etmişti. Mağazaları, kapalı çarşının yakınlarındaki en işlek sokaklardan birindeydi ve kaliteli ürün sunmasıyla işlerinde verdiği değerli sözlerle tanınıyordu. Yanında ise yürekli ve cömert kalpli genç bir kadın olan Aysel Kaya vardı. Nazik ve mahalle sakinleri tarafından sevilen Aysel, ihtiyacı olanlara yardım etmek için her zaman zaman bulurdu. Fakirlerle ekmek paylaşmak ya da mahallede hastalara bakmak gibi. Mehmet ve Aysel arasındaki ilişki sağlamdı. Ancak yıllarca acı bir sessizlikle gölgelendi. Çocuk eksikliği. Kaya çiftçinin evliliği sevgi dolu olmasına rağmen, bu boşluk çiftin ve mahalle sakinlerinin üzerinde ağır bir yük oluşturuyordu. Osmanlı toplumunda ailenin temel olduğu bir dönemde, nesil eksikliği fısıltılar ve endişeli bakışlar yaratıyordu. Fakat bin sekiz yüz doksan üç yılında, Kaya ailesine ve tüm mahalleye yeni bir umut getiren bir haber yayıldı. Aysel hamileydi. Bu haber, aileyi tamamlayacak yeni bir hayatın doğmak üzere olduğu sevinci ve heyecanıyla karşılandı. Mahalleli kadınlar battaniyeler hazırladı. Yemekler pişirdi ve evi taze çiçeklerle süsledi. Yakındaki kahvelerde bebek hakkında geleceğe dair canlı ve heyecanlı sohbetler yapılıyordu. Ancak hiç kimse bu hamileliğin tek bir çocuk değil, üçüzler getireceğini tahmin edemedi. Öyle nadir ve olağanüstü bir durum ki, kuşaklar boyunca sürecek bir gizemin merkezine dönüşecekti. Şehrin doktorları hayranlıkla karışık bir endişe içindeydi.
O dönemin bilimi çoğul doğumları az anlıyor ve en eski dini ve folklorik gelenekler bile üçüzleri alışılmadık kaderlerle ilişkilendiriyordu. Ve böylece, üçüzlerin gelişi sadece bir nimet olmadı. Aynı zamanda Kaya ailesinin tamamını kısa sürede sarmaya başlayacak, mahallenin huzurunu bozacak ve kimsenin dile getirmeye cesaret edemediği korkuları uyandıracak bir sırrı tetikledi. Görünüşte sıradan bir doğum, gizemlerle ve açıklanamayan olaylarla dolu bir hikayeye dönüştü. Aklın ve inancın sınırlarını test edecekti. Tarih on yedi Ocak bin sekiz yüz doksan dörttü. Soğuk bir gece İstanbul'u sarmış, hafif bir kar düşmeye başlamıştı. Taş sokakları sessiz ve buz gibi bir örtü kaplıyordu. Rüzgar hafifçe esiyor. Boğazın uzak kokusunu ve uyuyan şehrin sakin mırıltısını taşıyordu. Mehmet ve Aysel Kaya'nın evinde gerilim ve beklenti o soğuk geceyle iç içeydi. Üçüzlerin doğumu yaklaşmıştı ve kimse ne olacağını tam olarak bilmiyordu. Mahallenin deneyimli ve saygın ebe kadını Fatma Hanım, hayatı boyunca birçok doğuma yardım etmişti. Ama bu gece farklıydı. Durumun karmaşıklığı nedeniyle, şehrin en varlıklı ailelerine hizmet veren ünlü Fransız doktor Doktor Henri Duval'ı çağırmaya karar verdi. Doktor, soğuğa karşı ağır kabanını giymiş hızlıca geldi. Yanında sadece tıbbi aletler değil, o zamana kadar mahallenin geleneklerinden uzak görünen bir otorite ve bilim havası da getirmişti. Sessizliği ilk ağlama sesi bozdu. Zayıf ama kararlı. Hayatın o mütevazı odada başladığının işaretiydi. Birkaç dakika sonra ikinci güçlü ağlama geldi. Ardından üçüncü, sanki daha derinden yankılanan, adeta bir işaret gibi. Üç bebek oradaydı. Canlı, o soğuk gecenin aynı havasını soluyordu. Ama sıradan üçüzler değillerdi. Herkesi etkileyen şey, aralarındaki şaşırtıcı benzerlikti. Neredeyse aynıydılar. Mum ışığının altında neredeyse saydam olan çok açık tenleri ve gözleri. O bölge için oldukça alışılmadık, neredeyse hipnotize eden yoğunlukta parıldayan gri mavi tonlarındaki gözleri. Ve sonra o tuhaf işaret vardı. Her birinin ense kısmında ay şeklinde bir leke, kendi başına bir gizem gibi görünen bir işaret, mahallede hiç kimsenin görmediği bir sembol. Doktor Duval, her ne kadar mütevazı olsa da, her detayı dikkatle not ediyordu. Sanki o gece orada olağanüstü bir şey olduğunu biliyormuş gibi. Yıllar sonra Fatma Hanım hatırlayacaktı. Zor doğumlar gördüm, erken doğan bebekler gördüm ve neredeyse imkansız vakalar gördüm. Ama asla, hiç, üç çocuğun her nefesini önceden ayarlamış gibi doğduğunu görmedim. Sanki kader onların arasında görünmez bir bağ çizmişti.
O soğuk gece, dışarıda kar yağarken ve şehir hala uyurken, bir sır oluşmaya başlamıştı. Üçüzlerin ilk ayları, doğumları kadar sıra dışıydı. Aysel ve Mehmet, çocuklarına duydukları tüm sevgiye rağmen, onları hayrete düşüren, bazen de huzursuz eden davranışlar fark etmeye başladılar. İlk aylarda, imkansız bir şey olmaya başladı. Evde farklı odalarda olsalar bile, üç oğlan aynı anda uyanıyordu. Sanki tek bir kalbi paylaşıyor ve senkronize atıyordu. Onları sadece uyku birleştirmiyordu. Yeni doğanların yaygın ağlamaları beklenen tarzda değildi. Çığlıklar yerine, huzursuzluk ve garip bir uyumu harmanlayan neredeyse melodik sesler çıkarıyorlardı. Mahalle fark etmeye başladı. Olay altı ayda yoğunlaştı. Çocuklar, cümle kurmadan önce bile, kimsenin anlayamadığı kelimeler ve sesler çıkarmaya başladılar. Alışılmadık kelimeler, bölgedeki hiçbir dile ait olmayan tonlamalar. Ve dahası vardı. Komşulardan biri, yan evde oturan yaşlı bir hanımefendi, gece yarısı üç oğlanın konuştuklarını duyduğunu kesinlikle iddia ediyordu. Ama bunlar bebeklerin basit mırıltıları değildi. Ses tonları yetişkinlere aitti. Netlik ve kararlılıkla öyle ki insanı korkutuyordu. Bir keresinde demişti ki, sesler insan anlayışının ötesinde konuları tartışıyormuş gibi görünüyordu. Planlar, sırlar, sanki tuhaf ve huzursuz edici bir bilgelik taşıyorlardı. Mahallede dedikodular yayılmaya başladı. Saygın bir aile olan Kayalar, artık meraklı ve tedirgin bakışlarla çevriliyordu. Sanki o üç çocuk sıradan çocuklardan çok daha fazlasıydı. Herkesin önünde yaşayan, nefes alan ve büyüyen bir gizemdi onlar. Gerçekte ne söylüyorlardı? Fiziksel bağın ötesinde ne paylaşıyorlardı? Kimse bilmiyordu. Ama kesin olan bir şey vardı. Üçüzler diğer çocuklar gibi değildi. Ve başlangıçta bir nimet gibi görünen şey, yavaş yavaş hiçbir aklın çözemeyeceği bir bilmeceye dönüşüyordu. Aylar geçtikçe, Mehmet Kaya çocukları hakkında aileden ya da yakın dostlardan başka kimseyle konuşmamaya başladı. Paylaşmak istemediği ağır bir sır vardı. Mahallenin fısıltıları arasında ortaya çıkması çok tehlikeliydi. Aysel ise daha koruyucu oldu. Yabancıların çocuklara dokunmasına kesinlikle izin vermiyordu. O eski evin etrafında dolaşan huzursuz edici bir his tarafından güçlendirilmiş annelik içgüdüsüydü bu. Bu arada, komşular arasında açıklanamayan küçük olaylar rapor edilmeye başladı. Çocukların odasındaki pencereler, gece soğuğuna rağmen kendi kendine açılıyordu.
Kimse yakında yokken kapılar gıcırdıyordu. Görünmez bir varlık sanki hep oradaymış gibi izliyordu. Ve sonra komşunun köpeği olayı yaşandı. Sakinliği ve uysal mizacıyla tanınan bir hayvandı. Bir öğleden sonra köpek üç çocuğun oyun oynadığı odaya girdi ve herkesin şaşkınlığına uzun uzun uludu. Sanki kimsenin göremediği bir şeyi hissediyordu. Sonra korkuyla kaçtı. Bir daha o eve yaklaşmak istemedi. Bu küçük işaretler, Kaya ailesinin etrafında bir gizem ve korku havası yaratmaya başladı. Mahallede çoğu kişi onlar sadece özel çocuklardı. Sıra dışı yetenekleri ve yetenekleri olan. Ama bazıları için bir alametti. bin sekiz yüz doksan beşin başlarında, Kaya üçüzlerinin hikayesi Osmanlı İmparatorluğu'nun sağlık yetkililerinin kulağına ulaştı. Açıklanamayanı anlamak amacıyla, Mehmet ve Aysel, çocukları İstanbul'daki ünlü Cerrahpaşa İmparatorluk Hastanesi'ne götürmeyi kabul etti. Orada üçüzler, kapsamlı bir dizi teste tabi tutuldu. Uzman doktorlar kafalarını ölçtü, kafatası yapısının her detayını inceledi. Reflekslerini cerrahi bir hassasiyetle test etti ve ağızlarından çıkan gizemli sesleri çözmek için çeşitli dil testleri uyguladı. Sonuçlar şaşırtıcıydı. Çocukların zekası yaşlarına göre çok üstündeydi. Daha sadece birkaç aylık bebeklerde beklenmeyecek kavramları anlıyorlardı. Ama hiçbir testin açıklayamadığı bir şey vardı. Davranışlarının tam senkronizasyonu, aralarındaki görünmez bağ, bilimi ve mantığı zorluyordu. O zaman, doğumlarından beri onları takip eden Fransız doktor Henri Duval, her şeyi kaydetmeye karar verdi. Detaylı bir rapor hazırlamaya başladı ve notlarını Paris'teki uzman meslektaşlarına göndererek birinin açıklama sunabileceğini umuyordu. Ancak o belgeyi göndermeden önceki gece karanlık bir şey oldu. Doktor Duval, hiçbir iz bırakmadan ortadan kayboldu. Kaldığı oteldeki odası sağlam bulundu. Ne kavga izi ne de zorla çıkış belirtisi vardı. Yerinde olmayan tek şey, masanın üzerinde paramparça edilmiş not defteriydi. Parçalar arasında hala okunabilen bir bölüm dikkat çekiyordu. Kalın ve neredeyse çaresizce şunlar yazıyordu. Çocuklar, onlar değiller. Ve metin orada bitiyordu. Doktor Duval'dan bir daha haber alınamadı. Sanki karanlık bir sırrı keşfetmiş gibi kaybolmuştu. bin sekiz yüz doksan altı Şubat'ı. İstanbul'da gece boyunca şiddetli bir fırtına vardı. Uluyan rüzgarlar ve şehri sırlarıyla yıkamak istercesine durmaksızın yağan yağmur. Ertesi sabah, Kaya ailesinin evinde rahatsız edici bir şey keşfedildi. Kapılar sonuna kadar açıktı. Sanki aceleyle açılmışlar. Ama hiçbir şey yerinden oynamamıştı. Mobilyalar sağlam, eşyalar temiz ve düzenliydi.
Masada yeni hazırlanmış yemek duruyordu. Sanki evdekiler kısa bir süreliğine çıkmış ve hemen döneceklerine söz vermiş gibiydi. Ama Kaya ailesi kaybolmuştu. Hiçbir izleri yoktu. Ne bir not ne de bir ipucu. Sessizlik mekanı kaplamıştı. O sırada, Boğaz'ın kıyılarını iyi bilen, sade bir balıkçı gizeme dair daha da şaşırtıcı bir iddiada bulundu. Fırtına gecesi deniz kıyısında üç çocuk silüeti gördüğünü yeminle söyledi. Üç çocuk, hareketsiz, sabit bir şekilde ufka, karanlık ve dalgalı boğaz sularına bakıyordu. Ve hemen sonra, sanki sis içinde buharlaşırlarmış gibi kayboldular. Haber hızla yayıldı ve resmi aramalar hemen başlatıldı. Haftalarca, yetkililer ve gönüllüler bölgenin her köşesini aradı. Boğaziçi kıyılarından Fatih'in dar sokaklarına kadar. Ama hiçbir şey bulunamadı. Ne bir ceset, ne de Kaya ailesine dair bir iz. Sanki hava gibi ortadan kaybolmuşlardı. Kaya ailesinin açıklanamayan kayboluşunun ardından Fatih Mahallesi'nde ağır bir sessizlik hakim oldu. Sakinler olayı konuşmaktan kaçınıyordu. Sanki üçüzlerden bahsetmek, kendi hayatlarına karanlık bir şey getirecekti. Kafelerde, sokaklarda, küçük dükkanlarda konu kaçamak bir bakış ve hızlı bir fısıltıyla, neredeyse tabuymuş gibi ele alınıyordu. Kayıp hakkında resmi kayıtlar azdı, eksikti. Bu boşluklar şüphe uyandırıyordu. Görünüşe göre, bazı karanlık sebeplerden dolayı önemli belgeler kaybolmuş ya da hiç kayda geçirilmemişti. Dahası, daha derin bir soruşturma girişimi yerel yetkililer tarafından hızla engelleniyordu. Kapalı uyarılar, şüpheli bakışlar ve bazen ince tehditler meraklıları geri adım attırıyordu. Sanki tüm hikayenin üstüne bir örtü çekilmişti. Kaya üçüzlerine ne olduğu sadece bir gizem değil, İstanbul şehrinin unutulmaya yüz tutmuş bir sırrı gibiydi. Sessizlik sadece kelimelerin yokluğu değildi. Söylenmemiş bir anlaşmaydı. Unutmak için bir anlaşma. Bilmemek için. Zamanın o hikayenin gölgesini alıp götürmesine izin vermek için. bin dokuz yüz altmışlar. Kaya ailesinin esrarengiz kayboluşundan on yıllar geçmişti. Eski aile arşivleri arasında bir tarihçi şaşırtıcı bir keşif yaptı. Zamanla solmuş, üç genç erkeğin özdeş olduğu bir fotoğraf. Bakışları yoğundu. Neredeyse meydan okuyucu, göz ardı edilmesi zor bir his veriyordu. bin sekiz yüz doksan dörtte doğan üçüzlere dair anlatımlarla benzerlik etkileyiciydi.
Açık tenli, hafif grimsi tonlu mavi gözlü ve ense kısmında belirgin bir işaret. Bu sırada, emekli bir doktor bin dokuz yüz yirmide yaşadığı sıra dışı bir karşılaşmayı hatırlıyordu. O dönemde, aynı görünüme sahip, açık gözlü ve garip bir aksanla konuşan üç adam klini ziyaret etmişti. Ebeveynleri hakkında bilgi arıyorlardı ve aynı üçüzleri ayıran işareti taşıyorlardı. Bu ziyaretin ardından, tıpkı geldikleri gibi gizemli bir şekilde ortadan kayboldular. Hiçbir iz bulunamadı ve doktor onları bir daha görmedi. Bugün hala bin sekiz yüz doksan dört doğumlu üçüzlerin vakası gizem ve spekülasyonlarla dolu. Birçok teori fenomeni açıklamaya çalıştı. Ancak hiçbiri kesin bir yanıt veremedi. Acaba sadece nadir bir genetik tesadüf müydü? O dönemin tıbbının anlayamadığı olağanüstü bir olay mıydı? Ya da insan bilgisinin sınırlarını aşan, Osmanlı doktorlarının bile resmi olarak kaydetmeye cesaret edemediği bir şey miydi? Yetkililerin sessizliği ve Kaya ailesinin ani kayboluşu bilgi boşluğu bıraktı. Ama aynı zamanda İstanbul'da ve ötesinde merak ve huzursuzluk uyandıran bir hikaye yarattı. Buraya kadar geldiyseniz, İstanbul'un unutturmaya çalıştığı hikayeyi artık biliyorsunuz. Şimdi size soruyorum. O fırtınalı gecede ne olduğunu düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bırakın, kanala abone olun ve hazırlanın. Çünkü bir sonraki hikayede yüz yirmi yılı aşkın süredir kilitli kalan bir dosyayı açacağız. Ve içinde ne varsa, tarihe bakışınızı değiştirecek.